Çocuğum sen ne arıyorsun burada? Ha? Ne yapıyorsun? Kaçtın mı sen? Kaçtın mı? Nereye gittin? Gel bakayım. Gel bir tanışalım ya. He? Gel bir tanışalım. He? Nasılsın? Nasılsın çocuğum benim? Gel bakayım. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel gel gitme gitme gel. Gel seni bir görüntüleyelim gel. Gel gitme. Gitme gitme. Gitmeseydin. Gitmeseydin iyiydi. <laughs> Ya ben senden arkadaş olmaya çalışıyorum ya. Bizde de kümesler var. Bir sürü kümes hayvanı var. Seni de oraya götürmek isterim ama. <laughs> Ayağında sorun var ama. Ayağında sorun var. Neyse bakalım. Hadi seni doğal ortamına bıraktık. Güle güle git. Siz ne muhteşemsiniz öyle. Maviler, yeşiller. Ne güzelsiniz siz öyle. Maşallah size. Maşallah size. Bunların tüyleri dökülmüş biraz. O hani meşhur kaldırdıkları zaman görsel bir güzelliği olan şu arka tüyleri dökülmüş. Sadece birkaç tanesi kalmış. O arka tüyler genelde bakın erkeklerin dişilerine kur yapmaları esnasında kalkıyormuş. Bir de böyle erkekler birbirleriyle hakimiyet mücadelesine girerse o zaman kaldırıyorlarmış. Diğer zamanlarda genelde yatık gözüküyor, duruyor o tüyler. Şunlar erkek, renkli olanlar, bu da dişi. O bir tane yakışıklı geliyor. Gel bakayım. Gel çocuğum. Allah'ım sen ne kadar güzelsin ya. Şu maviliği, mavi tonuna bakın. Arkadaşlar şuradaki tona bakın ya. Gerçekten harika. Gel bakayım. Gel küçük küçük küçük. Gel. Gel çocuğum. Gel bakayım. Hı?
Wow, Ela bak bak kanatlarını nasıl açtı.
Buradakiler daha büyükmüş. Buradakiler daha büyükmüş. Bak sesten kaçtı.